Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir Shiba Mining sistemiyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu sistemi inceleyeceğiz. Ufak da bir yatırım yaptık. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sitenin arayüzünü beğendim. Eski bir 6 ay giden bir sistem vardı. Ona benzettiğim için bir 3 aylık paketten satın aldım arkadaşlar. Şu orta paketten. Sistem beraber inceleyeceğiz. Söylediklerimin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu tarz sistemler risklidir. Girerken bu riskleri göz önüne alarak girin. Çünkü biz bu riskleri göz önüne alıp giriyoruz. Niye bu riski göz önüne alıyorum ben? Bu tarz sistemler arkadaşlar çok yatırımcı aldığı zaman arayüzü de güzel, ödemelerini de güzel yaparsa rahat 6 ay gider. Yani şuradaki süre rahat gider. Ücretsiz kazım gücü bonusu da var. O da güzel. O hoşuma gitti ve %10 oranında bir hediye var. %18, %25. Biz %10'luktan aldık. Şimdi sistem beraber inceleyeceğiz. Şimdi toplam sistemde bonuslarla beraber 688 GHS kazım gücüm var dostlar. Sisteme Shiba BEP20 adresiyle kaydoluyorsunuz. Buna dikkat edin. Shiba BEP20 harici kayıt olmayın. Binance'da mesela BEP20 Shiba. Shiba'nın BEP20 arkadaşlar. Buna dikkat edin. Farklı ağ ile kayıt olmayın. Yoksa ödeme alamazsınız sistemden. Yatırımınız da boşa gider. Şimdi sistemde arkadaşlar 6 aylık, 3 aylık, 2 aylık ve 1 aylık paketlere ayırmışlar sistemi. Sistemde minimum burada baktığım zaman bir 50.000 Shiba burada minimum pardon 50.000 mi 500.000 SHIB yatırılıyor burada. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar minimum 1 milyon yatırılıyor. Maksimum miktarları da burada. Bizim paketimiz arkadaşlar o 6 aylık 3 aylık paket pardon. Şimdi geçerliliği 6 ay, 3 ay, 2 ay, burada da ekstra hediye bonus var. Bu bonusları da inceleyeceğiz. Sistemin 7/24 online yardım maili de burada duruyor. Tabii ki referansla da kazanç sağlayabiliyorsunuz. Şu 1 aylık paket falan bunlar gerek yok. Burada en mantıklı alınacak 3 aylık gibi geliyor bana. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Sistem ne kadar gidecek beraber göreceğiz. Çünkü sistem riskli, ana paramızı çıkarabileceğiz mi ona bakacağız. Burada Shiba'nın değerlerini gösteriyor. Hatta şöyle bir işlem kayıtlarımdan bir inceleyelim. Şimdi dostlar burada bize verdiği 6 GHS ile günlük 5506 Shiba'yı bedavaya veriyor bize. Bu bir elde. 7400 de buradaki yatırımımızdan aldık. 620'den 62 de buradaki bonustan geldi 672. Yani toplamında şu paneldeki günlük bize aktif bir şekilde veriyor. Minimum çekim de arkadaşlar 200.000 Shiba. Şimdi şöyle bir ödemeler sekmesine geldiğiniz zaman buradan arkadaşlar mesela orta paketi seçiyorsun. Ne kadar yatıracaksan bu kopyala diyorsun buradaki sana verdiği adresi. Çekim yaparken de Bak ne diyor çekim yaparken de 200.000 Shiba'ya ulaştıysan öyle çekim yapabilirsin diyor. Ve bak burada mesela orta pakette ne diyor biliyor musun? 1 milyon 1 diyor. Yani 1 milyon tam değil de 1 milyon 1'in üzerinde yatırım yapın. Yatırdığınız Shiba o oranda GHS hızına dönüşüyor. Şuradaki hıza dönüşüyor arkadaşlar. Daha önce böyle bir sistem kullanmıştım. Çok bir sene öncesinde falan. Güzel de kazandırmıştı aslında. 6 ay gitmişti. Umarım bu da o şekilde gider. Bu şekilde bize kazandırır diyorum. Yatırımı dediğim gibi arkadaşlar buradaki cüzdan adresini kopyalayıp yalnızca BEP-20 ağından yatırım yapıyorsunuz. Bunu unutmayın. Yatırımı BEP-20 ağından yapıyorsunuz. Bunu tekrar edeyim çünkü karıştıran çok oluyor. Farklı ağ üzerinden yatırmaya çalışırsanız paranız yanabilir. Zaten yüksek yatırımlar kesinlikle tavsiye etmiyorum. Benim gibi ufak şekilde girebilirsiniz. Ve arkadaşlar denemelik işte 6 aylık paketten denemelik yapabilirsiniz. 200.000 Shiba tahminim 6,5 dolar falan. Yani 14-15 dolara girilebiliyor sanırım sisteme. Şuradan bir SS'ten nasıl üye olurum diyor. Üye olmanız için arkadaşlar vereceğim linkten bir tane kurtarma e-postası ve Binance BEP20 ağı olacak arkadaşlar. BEP20 Shiba'nın BEP20 ağından olacak. Buna dikkat ediyorsunuz. Giriş yapmak için arkadaşlar e-posta daha sağlıklı olur. Çünkü kurtarmak için sisteme para yatırmayı zaten anlattım. Kazanç nasıl çekilir? Bunu da gösterdim. Direkt ana panelden çekiyorsunuz. Minimum 200 Shiba referans sistemi var. Yatırım yapmadıysanız diyor yatırım yapmadıysanız diyor arkadaşlar 24 saat giriş yapmasanız hesabınız silinir diyor. Bunu belirtmek istedim. Bu sisteme nasıl para yatırılır falan bunları söyledik arkadaşlar. Çekim yapabilmek için arkadaşlar en az bir paket almış olmanız gerekiyor. Ücretsiz veriyor ama 5000'i. Günlük 5000 küsur ücretsiz veriyor ama yatırım da yapmanız şart dostlar sisteme. Sistem ben beğendim arayüzünü. Bakalım göreceğiz arkadaşlar beraber. Bununla alakalı yeni bir videoda gelebilir aslında. Şöyle isterseniz bir de çıkış yapayım. Ana sayfasını görelim beraber. Ana arayüzü böyle. Bu şekilde bir arayüzü var. Şimdi başla dediğiniz zaman sizden arkadaşlar şöyle şimdi başla dediğin zaman şuraya cüzdan adresi, kurtarmaya e-postası, ben robot değilim deyip başlayabilirsiniz. BEP20 ağından arkadaşlar buna dikkat edin. BEP20 ağıyla başlatıyorsunuz sadece. Ben sistemin arayüzünü de beğendim. Fena bir sisteme benzemiyor. Göreceğiz hep beraber. Kanala abone olup arkadaşlar videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Bu sistemde çekim yaparsak ileride yeni videolar gelebilir. Görüşmek üzere.